Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Ee, bu seride satranç prensiplerini birlikte öğreneceğiz veya tekrar edeceğiz aynı zamanda. Bugün de en basit prensiplerden biri olan açılışta merkez, gelişim ve şah güvenliği prensibiyle alakalı önemli bir maç inceleyeceğiz. İnceleyeceğimiz maçta satranç tarihinin en ilginç oyunlarından biri olan Paul Morphy'nin opera oyunu. Ee, bin sekiz yüz elli sekizde oynanıyor bu parti. bin sekiz yüz elli sekizde Amerikalı Paul Morphy Avrupa'daki en güçlü oyuncularla oynamak için yola çıkıyor. Kendini kanıtlamak için. O dönem dünya şampiyonluğu gibi bir şey yok ama en azından kendi ismini bir açıdan duyurmak istiyor. Resmi olarak dünya şampiyonu olmasa da bu işin en iyisi benim noktasına getirmeye çalışıyor. Bir gün Paris'te bir ünlü bir operada Dük Karl ve oradaki Kont Isouard ona satranç oynamayı teklif ediyor. İki kişi devlet yönetiminden. Morphy opera izlemeyi tercih etse de bu teklifi kırmıyor ve kabul ediyor. Şimdi bu maçta Morphy iki kişiye karşı nasıl tarihe geçen bir maç çıkarıyor onu inceleyeceğiz hep birlikte. Beyazlar E dört merkez hamlesiyle maça başlıyor. Siyah aynı şekilde merkezi kontrol ederek devam ediyor. E beş, at F üç, taş gelişip piyona saldırıyor. Siyahlar D altı pasif bir şekilde savunuyor. Philidor savunmasında verdiğimiz bu savunmayla. Fil şimdi içeride kalmış oldu bunun eksisi olarak. O yüzden genelde at C altı daha çok tercih edilen bir hamle. Taş gelişip korumak için. D altı oynayınca beyazlar burada standart bir merkez hamlesi yapıyor. Bu merkez hamlesini özellikle belli seviye altı oyuncular çok yapmaktan çekiniyor. Fakat burada D dört oynuyor. Aslında çok doğal bir merkez hamlesi ve bahsettiğim gibi açılış kurallarına uygun bir hamle. Çünkü merkez gelişimi yok. Merkezi kontrol etmek için piyon getirmemiz lazım. Ve D dört merkezi ikinci piyonu getiriyor. Şimdi herhangi bir alış halinde at da aldıktan sonra hem bu at merkezde çok iyi bir rol alıyor. Gördüğünüz gibi daha çok kare kontrol ediyor. Hem de rakibin E beş piyonunu ortadan kaldırdık ve tahtada kalan E dört D altı piyon yapısı beyaz için daha iyi. Çünkü E dört daha çok kare kontrol ediyor. Daha kritik kareleri kontrol ediyor. Bu sebepten beyaz iyi kalırdı. Maçta fil G dört hamlesi tercih ediliyor. Kötü bir hamle.
Çünkü açılış kurallarına uymuyor. Açılış kurallarında genelde atları daha önceden çıkmamız lazım fillere göre. Bu fil G dört bu yüzden eksi bir hamle. Belki at D yedi ile ya da belki at C altı ile devam edebilir. Gerçi burada D altı pasif savunma uyguladığı için her açıdan beyazın bazı üstünlükleri oluyor ama fil G dört bu tercihlerden kötüsü. Evet, şimdi burada beyazların basit ve etkili bir hamlesi var. Burada yapmamız gereken şey, tahtada bir gerilim var gördüğünüz gibi bu iki piyon arasında. Beyaz da alabilir, siyah da alabilir. Şimdi belki siyahlar fil G dört oynayarak F üç'ü alacak. Vezirle aldığında bu piyonu alacak ve piyon kazanacak. Veya G piyonuyla geri alırsa bunu, bu sefer de piyon yapını bozdum diyecek. Hem siyahın bir tehdidi var, belki F üç almak gibi bir tehdidi var. Hem de dediğim gibi burada bir tansiyon var. Biz D dört oynayarak E beş piyonunu tehdit etmiştik. Fil G dört bunu bu açmaz olayıyla engellemeye çalışıyor bir açıdan. Ama çok basit bir hesapla burada piyonu aldığımızda geri alamadığını görüyoruz. Çünkü D çarpı E beşe D çarpı E beş alırsa burada bir açmaz var ama vezir çarpı D sekiz alıp buradaki açmazdan çıkıp devamında piyonu kazanabiliyoruz bu şekilde. Ve beyazlar basitçe piyon önde kalıyor. D çarpı E beşe bu sebepten dolayı siyahlar fille atı almak zorunda. Vezirle alıyoruz. D çarpı E beş. Şimdi vezir erken oyuna geldik ama vezir üstüne herhangi bir tempo kazanamadığı için gelişim yaparak bir sıkıntı olmuyor beyazlar açısından. Ve de beyazlar burada fil çifti üstünlüğüne kazandı. Yani beyazın iki tane fili varken siyahın bir tane fili var. E, Filler çoğu zaman atlardan daha iyi taşlar, kapalı konumlar haricinde hemen hemen. Burada beyazlar şimdi filini gelişerek tempolu gelişimle fil C dört ile gelişime devam ediyor ve F yediden mat istiyor. Siyahlar da at F altı atını çıkarak bunu engelliyor. Evet. Şimdi burada ne yapalım? Bildiğiniz gibi açılışta merkez gelişim rokla devam etmemiz lazım. Çünkü merkezi kontrol edip bütün kuvvetlerimizi gelişip şahımızı güvenliğe almamız lazım. Fakat burada zayıf noktalar var. Siyahın. Bu iki nokta. Ve burada o yüzden beyazın kuvvetli bir vezir B üç hamlesi var. Yani otomatik bir hamle yapmak yerine oturup zayıf noktaları tespit edip çatal attığımızı fark etmemiz gerekiyor burada vezir B üç ile.
Burada fil G beş mesela doğal bir hamle olur ama bir şey kazanmıyor. Sadece gelişiyor. Vezir B üç daha dikkatli ve daha iyi bir hamle. Şimdi çatal attı gördüğünüz gibi. Ver diyor F yediyi, ver diyor B yediyi. İkisini birden istiyoruz. Burada siyahlar her ikisini birden koruyamadığını fark ediyor. Ve vezir E yedi oynuyor. Bu arada başka bir önemli nokta, normalde açılışta çok fazla aynı taşla ikinci kez oynamamamız lazım. Fakat bu kuralın, bu prensibin önemli noktası net bir amacınız olmadığında. Burada vezir B üçün net bir amacı var. Çatal atıyor ve taş kazanmak, materyal kazanmak istiyor burada. Piyon kazancı istiyor. Siyahlar vezir E yedi oynayarak F yedi piyonunu koruyor. E şimdi burada beyazdan öğretici bir hamle geliyor. At C üç hamlesi. Şimdi neden B yediyi almıyoruz? Önemli bir soru kendimize sormamız gereken. Çünkü bedava piyon. Vezir B yedi. Fakat vezir B yedi oynayıp A sekizi tehdit ettiğimizde şimdi vezir B dört şah çekiyor. Rakibin şah hamlesi önemli bir şey. Şah çekiş, alış, tehdit. Rakibin ilk incelememiz gereken, bizim de ilk incelememiz gereken hamleleri. Vezir çarpı B dört alınca fille alıyor. Şah çekiyor. Fil D iki. Fili tehdit ediyoruz. Fil çarpı D iki, at D iki, atı geldik tuttuk. Beyaz piyon önde. Ama beyaz sadece piyon önde. Yani maç bitmiyor, maç devam ediyor. Tabii ki beyazlar bunu doğru oynayıp kazanabilir bu maçı. Sonuçta piyon önde, önemli bir üstünlük. Ama oyun devam ediyor. At C üçten sonra da tabii ki oyun devam ediyor ama beyazlar vezir B yedi ile bir materyal kazanmak yerine, bir piyon kazanmak yerine gelişim ve taşların etkinliğini tercih ediyor burada. At C üç oynuyor. Şimdi ne yaptı beyazlar dikkat ederseniz? Vezir B dört hamlesini şah olmasını engelledi. Bu neyi sağlıyor? Ben B yediyi alacağım diyor artık. Çünkü vezir B dört şah çekemediği için devamında A sekizde boştaki kaleyi alacak. Şimdi vezir B dört gelirse de bu sefer F yedinin bir savunması kalmıyor ve yine beyazlar daha üstün bir konumda kalıyor. At C üçe siyahlar C altı hamlesini tercih ediyor. Şimdi vezir B yedi piyonu da koruyor. Aynı zamanda bu D beş ve B beş kalelerinin de kontrolünü sağlıyor bu piyon. Beyaz basit açılış prensiplerini uygulamaya devam ediyor burada. Ve iş yapmayan filini G beşe geliyor. Açmazı alarak taş gelişiyor.
Ve burada öylesine yapılan bir hamle değil. Normalde benim sıklıkla söylediğim şey, öylesine amaçsız açmaz hamle yapmayın. Ve fil G beş gibi hamleler yaptığınızda ilk yapmamız gereken şey basitçe rakip H altı oynarsa ne yapacağım sorusunu kendimize sormak. Yani sen tehditsiz gelip açmazı alırsan ve öylesine fil F altı alırsan e, durduk yere fili vermiş gibi bir şey oluyorsun. Ve daha önce de bahsettiğim gibi fil çifti iyi bir üstünlük çeşidi satrançta. Burada H altıya fakat beyazların fil çarpı F altı hamlesi var ve şimdi vezirle alamıyor. Çünkü vezirin bir görevi var, piyonu korumak gibi. Bu sebeple piyonla almak zorunda. Piyonla alınca da beyaz şimdi genel planla devam ediyor ve uzun ok atıp hem şahını güvenliğe alıyor hem kalesini geliştiriyor. Özellikle gelişim üstünlüğümüz olduğu konumlarda bu üstünlüğü daha da arttırmak için uzun ok atmak çok iyi bir tercih. Çünkü uzun ok demek bir taşla iki kuş demek. Hem şahı güvenliğe aldım demek hem kaleyi geliştim demek gördüğünüz gibi. E şimdi burada beyazın bir tehdidi var. İsterseniz fark etmeye çalışabilirsiniz ama çok kolay bir tehdit değil. Mesela diyelim siyahlar A altı oynadı. Beyazlar burada ne oynayabilir? Evet, yapmamız gereken şey tabii ki şah çekiş, alış, tehdit hamlelerine bakmak. Ve burada zaten iki tane şah çekiş hamlesi var. Birisi F yediyi almak, birisi kale D sekiz oynamak. Kale D sekiz oynarsak şahla alıyor. Çok bir şey kazanmış olmadık kale vermemizin karşısında. Fil F yedi oynarsak da şimdi vezirle alıyor. Ama burada biraz daha varyantı devam ettirebiliriz. Kale D sekiz şahla. Çünkü şimdi şah alamıyor. Vezir boşta. Oynatayım daha rahat görmek için. Fil F yedi şah. Kale D sekiz şah. Şimdi şah alamıyor. Vezir boşta. Şah E yedi oynamak zorunda. Bu tarz konumlarda genelde kale D yedi şah olur ama burada olmuyor çünkü at alabiliyor burada. Fakat burada da beyazların vezir çarpı B yedi hamlesi var. Şimdi yine şah kaleyi alamıyor. Vezir boşta çünkü. Şah E altıya da isterse burada tabii ki kaleyi alabilir. Ya da burada başka farklı güzel hamleleri de var beyazın. Mesela vezir C sekiz şah. Yine şahla devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Yani kaleyi almak da burada kötü olur muydu? Hayır, olmazdı burada kaleyi almak. Ama vezir C sekiz şah çekersek de kötü olmuyor. Çünkü şahın ciddi sorunları var çözmesi gereken.
Şimdi at D yedi oynarsa burada mesela örneğin şah geri kaçarsa kale H D bir ve beyazın bütün taşları oyunda, siyah şahı çok ciddi sıkıntılar altında. Şimdi mesela siyah rastgele bir hamle yaptı diyelim. Beyaz vezir C yedi şah çekiyor. Şah E altı ya da burada iki hamlede basit ve güzel bir mat ediyor. Kale D altı şah, fil D altıya, kale D altı ya da vezir D altı ile mat ediyor. Yani siyah birçok şey önde olsa bile şu anda taşları kendi şahını korumak için yetersiz konumlarda. At D yedi atını gelişirse burada yine kaleyi alabiliriz. Fakat yine burada güzel bir şah hamlesi var. Vezir C altı şah gibi. Şimdi şahı kaçınca vezir D yedi mat. Fil D altı oynayınca kale D bir, böyle bir açmaza baskı elde ediyoruz ve vezir E yedi ile fili korumaya çalışırsa da bu sefer vezir D beşten mat oluyor. Tabii ki bunların hepsini hesaplamak zorunda değiliz ama genel olarak şah çekiş, alış tehditle alakalı, yani hemen bir taşı al, al- almamakla alakalı, şah çekmeye göz ucuyla da olsa bakmayla alakalı önemli şeyler. Burada kaleye alsan bir şey olur mu? Olmaz tabii ki. Ama yine aynı şey. Maç devam ediyor. Yani ama o yüzden şah çekişlere bakmak, maçı hızlıca bitirebilmek için oynamasanız bile bakmak, bunları önemsemek, dikkat etmek önemli şeyler. Evet, şimdi geri dönelim. Fil G beşe siyahlar burada B beş oynamış. Üst üste kaçıncı piyon hamlesi belli değil. Ve burada beyazlar öğretici ve çok güzel bir hamle yapıyor. Burada aslında siyahın bir amacı var. Diyor ki sen fili bu çaprazdan bir uzaklaş diyor. Şu F yedi olan bir baskıyı bir bitir diyor. Ama beyaz da yok kardeşim, o iş öyle olmaz diyor. At çarpı B beş alıyor. Şimdi neden bunu yapıyor? Tabii ki öylesine yapılmış bir hamle değil bu. Daha ben taşımı feda edeyim diye yapılmış bir hamle değil. Bu taş feda sayesinde şahın merkezde olmasından faydalanıyor ve buradaki bu çaprazı ve bu çaprazı açıp kullanmak istiyor. Aynı zamanda bu hattın da açıklığını kullanacak. Göreceksiniz uzun vadede ve şahı merkezde yakalamaya çalışıyor. C çarpı E beş alınca fil B beş şah, at B D diye ve şimdi daha önce de gördüğümüz standart önemli bir hamle uzunluk. Neden bahsettiğim gibi hem şah güvenliği alıyor hem hücuma yeni bir taş getiriyor ve taşa iş vermiş oluyor. Nedir bu? Kaleyi hücuma getirmiş oldu ve iki tane önemli açmaz var. Birisi mutlak açmaz, şahla alakalı olduğu için, bir de bu atın F altı atın hareketsizliği var. Çünkü hareket ettiğinde vezir düşecek.
Uzun roka karşı da siyahlar şimdi tehdidin farkına varıyor. Çünkü burada şimdi bu atı koruyan bu at, fakat açmaz gibi bir olay olduğu için beyazlar basitçe D yediyi almak istiyor. Çünkü at da alınca vezir boşta kalacak. Ya da başka bir diğer hamle sırası da bu atı alabilir. Bu atı siyah neyle alırsa alsın devamında D yedideki atı alabilir. Savunucu eksikliğinden kaynaklı. O yüzden siyahlar kale D sekiz oynuyor. Ve bu D yedideki atı savunuyor. Şimdi siyahlar geçici olarak her şeyi korudu. Fakat hala çok ciddi sıkıntılar var. Nedir bu sıkıntılar? Rok atmayla alakalı. Hala şahı uzaklaştırmak için en az üç hamlesi var. Veziri oynayacak, fili oynayacak, sonra da rok atacak. Ve aynı zamanda çeşitli çözmesi gereken şeyler var. Ve beyazın sadece bir tane kalesi kaldı atağa katılmayan. Gördüğünüz gibi saldıran taş sayısı dört. Savunan taş sayısı da şimdilik dört. O yüzden buna atağa katmak lazım ve beyaz bu sebepten çok güzel bir hamle yapıyor. Kale çarpı D yedi alıyor. Şimdi atla alındığında vezir boşta. Bu sebepten kaleyle alıyor ve kale D bir. Hiç vakit kaybetmeden gördüğünüz gibi bu hamle sonrasında kaleye atağa gelmiş oldu ve artık beyaz daha fazla taşla saldırırken siyah çok daha fazla taşla savunuyor. dörde üç. Ama buradaki en büyük sıkıntılar çok fazla açmaz temalısı olduğu için tahtada siyahın üç tane savunucusu olsa bile bu savunucular tam olarak istediği gibi savunma işlemlerini yapamıyorlar. Ve burada siyahlar şimdi fil çarpı D yedi veya fil çarpı F altı tehdidiyle baş etmek zorundalar. Fil çarpı F altı savunucuyu yok edip bu D yediyi alabilir ya da basitçe fil D yedi de alabilir. Vezir E altı oynuyor taşlarını artık gelişmek için. Diyor ki sen bunu al. Alınca bu atımı da al. Alınca bunu da al. Ama ben yeter ki bir mat olmayayım, kurtulayım diyor. Burada yine beyazlar maçı kazanmalı tabii ki ama hala hayat devam ediyor gördüğünüz gibi. Burada beyazlar onun yerine çok şık bir taktik atıyor. Fil çarpı D yedi alıyor. Şimdi at da almak zorunda. Ki almazsa bile şah yedi oynasa bile en kötü ihtimalle burada veziri alabiliyor çatal attığı için. At da almak zorunda. At da alınca da şimdi güzel bir taktiksel tema var. Dikkat ederseniz şu an gidebilecek yeri yok şu anda. Etrafı kapanmış vaziyette. Burayı fil kontrol ediyor.
Buraya aynı zamanda kalenin de kontrolü var. Bir kale D sekiz şah çeksek şahın oynayacak yeri kalmıyor. Bu sebepten hızlıca şah çekiş alış tehdit kuralını uyguluyoruz. Ve vezir B sekiz şah çekiyoruz. Ve şimdi atlı almak zorunda. Başka hamlesi yok. Demin bahsettiğim gibi keşke kaleyle şah çeksek mat olacak. Ve kaleyle şah çekiyoruz ve mat oluyor gördüğünüz gibi. Beyazın tahtada iki tane taşı var. Siyahın bir vezir bir at fazlalığı var ama mat olduktan sonra diğer hiçbir şeyin önemi yok. Evet. Gördüğünüz gibi Morphy sadece operada eğlence olsun diye başlayan bir oyunda iki kişiyi çok güzel bir biçimde rakipleri şaşkına çevirerek mat ediyor ve tarihe geçmeyi başarıyor. Bu oyundaki önemli şeylerden birisi, tekrardan üstüne basa basa söylemem gereken şeylerden birisi, önemli açılış prensiplerini vurguluyor. Nedir bunlar? Merkez kontrolü, gelişim ve şah güvenliği. Beyazlar merkez kontrolü ve gelişim hızlı bir biçimde yaparken siyahlar hiçbir şekilde şah güvenliğini önemsemiyor. Gelişimi önemsemiyor. Siyah eğer kalesine bir iş vermiş olsaydı siyahlar ya da filine iş vermiş olsaydı bunlar belki de olmayacaktı. Ama onlara iş vermeyince, onları gelişmeyince böyle sonla karşılaşabiliyorsunuz. Evet. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir son, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, iyi günler.